Hepinize merhabalar. Merkez Bankası'nın politika faizi kararını aldık Para Politikası Kurulu toplantısının ardından ve beklendiği üzere %47.5'ten %45'e çekildi. 250 baz puanlık indirimle politika faizi piyasa tarafından oldukça beklenen bir hamleydi diyelim, aksiyondu. O yüzden de çok büyük bir piyasa etkisi görmedik ama önemli açıklama notları, açıklama metninde önemli notlar var. Onları paylaşmak isterim sizinle. Öncelikle enflasyon değerlendirmesinden başlayacak olursak Merkez Bankası'nın Ocak ve Şubat aylarındaki artışa vurgu yapıyor Merkez Bankası. Beklentiler dahilinde öngörülen bir artış söz konusu olacaktır diyor. Ve daha önceki ay değerlendirmesinde yer alan hizmet enflasyonunda iyileşme belirginleşmektedir ifadesi çıkartılmış. Bunun yerine temel mal enflasyonu görece düşük seyretmektedir denmiş. Dolayısıyla yani Ocak ve Şubat aylarında aslında yine bazı katılıkların devam ettiğine şahit olacağız gibi görünüyor. Talep koşulları, faiz indirimleri sonrası etkiler tabii hizmet enflasyonunun seyrini belirliyor olacak önümüzdeki dönemde. Şimdiden bir öngörüde bulunmak oldukça güç. Ancak metnin detaylarından yine Merkez Bankası'nın piyasaya nazaran bir parça daha iyimser olduğu sonucunu çıkartıyoruz. Onun dışında politika aksiyonuyla alakalı Merkez Bankası biliyorsunuz uzunca bir süredir aylık enflasyon eğilimine vurgu yapıyor ve ana eğilimde belirgin bir düşüş görülene kadar ve enflasyon beklentileri hedefle uyumlu hale gelene kadar sıkı duruş korunacaktır ifadesi vardı daha önceki metinlerinde. Bu ifade enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar sıkı duruş korunacaktır şeklinde değiştirilmiş durumda. Buradan da anladığımız Merkez Bankası biliyorsunuz sözlü yönlendirme diyeceğim, aylık mevsimsellikten arındırılmış aylık enflasyona ve buradan türettiğimiz ana eğilim göstergelerine büyük vurgu yapıyordu ve politika aksiyonlarını da bir parça bu eğilime linklemişti diyebiliriz. Ancak Aralık ayında evet mevsimsellikten arındırılmış enflasyon önemli bir düşüş gösterdi ama istisnai olacak gibi görünüyor. O yüzden de Merkez Bankası beklentileri buralara, bu noktaya, bu araca çıpalamaktan vazgeçmiş gibi görünüyor ve yeniden yıldan yıla enflasyona odaklanmamız gerektiğine dair bir sinyal veriyor bu açıklama değişikliğiyle. Çünkü Ocak ve Şubat aylarında evet enflasyonda bir parça yükseliş göreceğiz aylık enflasyon oranlarında ama yıldan yıla enflasyonun düşmeye devam ettiğine de şahit olacağız. %44.4'te bitirmiştik biliyorsunuz yılı. Kademe kademe buradan aşağıya geldiğini, hatta birinci çeyrekte %40'ın altına geldiğini görebiliriz yıldan yıla enflasyonun. Merkez Bankası da buna uygun olarak beklenti yönetimini diyelim bir parça revize etmiş gibi görünüyor. Genel açıklamalarından, genel havasından diyelim açıklamaların, Merkez Bankası'nın evet yine tekrarlamış kararları toplantı bazlı olarak alacak. Yani her toplantıda gelişmeleri değerlendirerek karar alacak ama metnin tonundan anladığımız önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin devam etmesi. Yani önümüzdeki dönem dediğim biliyorsunuz 8 toplantıya düştü ve bir sonraki toplantı Mart ayında gerçekleşecek. Mart ayında da 250 baz puanlık şimdilik en azından 250 baz puan gibi görünüyor. Miktar değişebilir tabii tarih yaklaştıkça. İndirimin yine söz konusu olabileceğini düşündürüyor açıklamaların tonu diyelim. Öte yandan biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz arttırsa da sıkı duruşu koruyacağına dair bir söylemi olmuştu. Buna uygun olarak da bir önceki toplantıda koridor genişliğinin daraltıldığına şahit olmuştuk biliyorsunuz. Gecelik borçlanma faizinin olması gerekenden daha az düştüğüne şahit olmuştuk. 300 baz puan yerine 150 baz puan şeklinde. Bu toplantıda da, bu toplantı metninde de Merkez Bankası likidite koşulları yakından izleniyor ve sterilizasyon araçları ek tedbirlerle etkili şekilde kullanılmaya devam edecektir ifadesine yer vermiş. Buradan anladığımız sterilizasyon araçları, mevcut araçlar kullanılmaya devam edilecek ama ek tedbirlerle ifadesi tabii şu an için hani biraz muğlak. İlk aklımıza gelen zorunlu karşılık düzenlemesi. Çünkü likiditeyi çekmek üzere çeşitli araçları var Merkez Bankası'nın ama eğer o likidite artışı kalıcı ise ki yine sermaye girişi, Merkez Bankası'nın rezervlerini güçlendirmesi ve karşılığında TL arz etmesi dolayısıyla önemli bir likidite çıkmış oluyor piyasaya. Bunu sterilize edecek araçları depo ihaleleri var biliyorsunuz. Ters swap işlemleri var ve de zorunlu karşılıklar var ana araçlar olarak. Gecelik borçlanma da aslında, gecelik borçlanma faizi de koridorun alt bandı da aslında önemli bir araç ancak şu anda kullanılmıyor. Merkez Bankası borç verdiği faizden daha düşük bir faizle gecelik borçlanma faizi açıklıyor biliyorsunuz. Bu araç şu an için çok etkin şekilde kullanılmıyor. Diğer araçlar arasında da dediğim gibi kalıcı likidite artışı söz konusu olduğu için muhtemelen zorunlu karşılık düzenlemeleriyle ek bir tedbir göreceğiz. Ama bunun dışında da dediğim gibi diğer saydığım araçlar veyahut da diğer makro ihtiyati tedbirlerle Merkez Bankası kredi arzını yavaşlatıcı, genişletici etkisini para faiz indirimlerinin bertaraf etmeye çalışabilir veya en azından sınırlamaya çalışabilir önümüzdeki dönemde. Merkez Bankası'nın bu yönde kısıtlayıcı bir faktörü devreye sokması diyelim. Daha çok zorunlu karşılık ayarlaması olarak algılandığı için piyasada hafif bir negatif reaksiyon oluşturdu. Ama hani kalıcı bir veya şiddetli bir etkiden söz edemeyiz. Önümüzdeki günlerde veya saatlerde ne açıklayacağı çok çok önemli olacak. Takip ediyor ve sizlere raporluyor olacağız önümüzdeki dönemde. Şimdilik notlarımız bu şekilde. Hepinize iyi günler.